Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Çok şiddetli yağışlar ülkemize girişini yaptı bugün. Çoğu yerde, çoğu bölgemizde şiddetli yağışlar oldu. Yarın da bu yağışlarımız devam edecek. Ardından ise bazı şehirlerimize kar ihtimali var. Bu videoda da nerelere kar yağışı ihtimali olacağını, yarın nerelerde yağmurun devam edeceğini sizlere anlatacağım. Bunun yanı sıra da sıcaklık haritamızı vesaire hep birlikte inceleyeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün günlerden 7 Ekim Salı. Bugün biliyorsunuz ki ülkemizin çoğu yerinde yağış vardı. Özellikle batı kesimlerde. Hemen öğle saatlerinden itibaren anlatmaya devam edeyim. Bugün öğleden sonra ülkemizin yine batı kesiminde, yani İç Ege'de, Kıyı Ege'de ve Marmara bölgemizde yağışlarımız devam edecek. Özellikle Antalya, Muğla hattı arasında, Burdur, Isparta, Eskişehir, Afyonkarahisar hattında yer yer çok şiddetli yağışlarımız olabilir. Sel riskine karşı dikkatli olun. Bunun yanı sıra da sabah İzmir'de çok şiddetli yağışlar olmuştu. Şimdi o yağışlar hafifledi. Daha hafif bir yağış. Yani İzmir için Manisa, sonra Balıkesir, Çanakkale hattında da yer yer hafif yağışlarımız var. İstanbul, Kocaeli, Sakarya hattında da yer yer şiddetli, yer yer hafif olarak devam etmekte bu yağışlar. Akşam saatlerine doğru gelelim. Akşam saatlerinde yağışlarımız doğuya doğru kayıyor. Ankara il merkezi, Eskişehir, Zonguldak, sonra Karabük, Bartın hattı arasında yer yer şiddetli yağışlar olabilir. Sonra Burdur, Isparta hattında da yer yer yağışlarımız olabilir. Zaten İzmir, Muğla, Antalya'da da yağışlarımız devam edecek. İstanbul merkezde de yağışlar devam eder. Hemen 8 Ekim Çarşamba gününe geçelim. 8 Ekim Çarşamba gece saatlerinde, yani yarın gece saatlerinde İç Ege'de yer yer şiddetli yağışlarımız var. Denizli, Afyonkarahisar hattında özellikle etkili olabilir bu yağışlar. Muğla'nın kıyı kesiminde Marmaris, Datça taraflarında etkili olabilir. Ve sonra Mersin, Adana, Antalya hattında yer yer şiddetli yağışlarımız olabilir ama çok şiddetli olmaz bu yağışlar. Aydın, İzmir hattında yağışlarımız olabilir. Sonra Ankara il merkezi, Eskişehir il merkezinde de yağışlarımız devam edecek. Hemen sabah saatlerine gelelim. Sabah saatlerinde İzmir Aydın hattı arasında yine şiddetli yağışlar gözlemlenecek. Bunun yanı sıra yine aynı yağış olan yerlerde de yağışlarımız devam edecek ama etkisini bir tık hafifletecek. Muğla, Antalya gibi illerde. Hemen öğle saatlerine doğru gelelim. Öğle saatlerinde de yine İzmir Manisa hattında bu yağışlarımız şiddetli olabilir. Onun dışında bir de Antalya'da da Antalya Mersin hattı arasında da bu yağışlarımız şiddetli olabilir. Bir de Batı Karadeniz'de de yağışlarımız var. Sinop Kastamonu hattında da yağışlar etkili olabilir. Hemen akşam saatlerine geçelim. 8 Ekim. Akşam saatlerinde bu yağışın alanı bir tık artmış. Kayseri, Kahramanmaraş, Adana, Niğde hattında yağışlar olabilir. Nevşehir'de dahil.
Yine Ankara il merkezi, Afyonkarahisar'da hattı arasında yağışlar olabilir. Samsun'da, Sinop'ta, Kastamonu'da, Düzce, Zonguldak gibi illerimizde de yağışlar devam edebilir. Bu arada Bursa, Yalova, Bilecik hattında da yağışlarımız olur. Hemen 9 Ekim Perşembe gününe geçelim. Sabah saatlerine geldim. Sabah saatlerine doğru yağışlar bir tık Doğu Karadeniz'e doğru kaymış. Bakın yine Antalya'da yağışlarımız devam eder. Antalya Isparta hattı arasında yer yer şiddetli yağışlar olabilir. Giresun Samsun hattında yer yer şiddetli yağışlar olabilir. Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul civarlarında, Bursa, Yalova'yı da dahil edelim. O illerde de yer yer şiddetli, yer yer hafif yağışlarımız olabilir. Sivas'ta da hafif yağış geçişleri gözlemlenebilir. Öğle saatlerine doğru geldiğimizde bakın yağış şiddetleniyor. Güneydoğu Anadolu'da hafif yağışlarımız var. Yani Güneydoğu Anadolu'nun batısında Kayseri, Kahramanmaraş, Adana, Hatay, Osmaniye'de yer yer şiddetli yağışlar olabilir. Yükseklerde de Mersin'in yükseklerinde kar yağışı gözlemlenebilir. Yine Yalova'da yağışlar olur. Trabzon, bu sefer tüm Karadeniz kıyı hattında yağışlarımız olacak. Yani Artvin'den tutun İstanbul'a kadar yağış hattı var kıyı kesimde Karadeniz'in. Akşam saatlerinde bakın yağışlar daha da şiddetlenmiş. Özellikle Doğu Karadeniz'de Giresun, Trabzon, Rize, Artvin hattında yer yer çok şiddetli yağışlar olabilir. Sel riskine karşı dikkatli olun. Sonra Sivas'ta Erzincan, Elazığ hattında yer yer şiddetli yağışlar gözlemlenir. Diyarbakır'ın üst kesimleri yani Siirt, Bitlis, Muş hattında da şiddetli yağışlar olabilir yer yer. Erzurum il merkezinde de hafif yağış geçişleri gözlemlenebilir. 10 Ekim Cuma günü yine Batı ve Doğu Karadeniz'de yağışlarımız var. Sabah saatlerinde özellikle Doğu Karadeniz'de bu yağışlar daha da etkili. Yükseklerde de kar yağışı ihtimali bulunmakta. Bunu da belirteyim. Akşam saatlerine doğru yine bu yağışımız azalıyor. Öğle saatlerinde bu arada şey vermiş. Ardahan'ın yüksekleri, belki Ardahan il merkezinde yağışımız olabilir. Bunu da ekstra belirteyim. Akşam saatlerinde de bu yağışımız etkisini yitiriyor. Sadece Samsun ile Trabzon kıyı hattında bu yağışlarımız kalıyor. 11 Ekim Cumartesi gününe geçelim. 11 Ekim Cumartesi günü yine tüm Karadeniz kıyı hattımız yağışlı. Ama yani en şiddetli olduğu yer Rize Artvin arasında. Yükseklerde de yine kar yağışı olabilir zirvelerde. Akşam saatlerine doğru Batı Karadeniz'e bir yağış dalgamız girmiş, yani şiddetli olarak Kastamonu, Karabük, Bartın hattında, Zonguldak'da sayalım. Yer yer çok şiddetli yağışlar olur. Yüksek ihtimalle İstanbul'da da yağışlar görülür.
Hemen 12 Ekim Pazar gününe geçelim. 12 Ekim Pazar günü bu sefer de Orta ve Doğu Karadeniz'e yağışlarımızı vermiş. Samsun hattından bakayım şöyle. Aynen Artvin'e kadar, Samsun'dan Artvin'e kadar ki kıyı hattında yer yer çok şiddetli yağışlarımız olabilir. Bakın yükseklerde de %90 ihtimalle kar yağışı olur. Çünkü bakın kar yağışının şiddeti de fazla, birikim de olabilir yani yükseklerde. Bakın akşam saatlerine doğru geldiğimizde havanın soğumasıyla birlikte Erzurum, Gümüşhane, Bayburt hattında yani il merkezlerine de kar yağışı göstermiş. Ardahan ve Kars hattına da kar yağışı göstermiş. Bu dediğim tabii ki de il merkezleri için geçerli. Evet, 13 Ekim Pazartesi gününe geçiyorum. 13 Ekim Pazartesi günü de çok bir yağışımız yok. Ülkemizde bir tek Doğu Karadeniz'de hafif yağışlar olur. Onun dışında ülkemizde sonrasında yağış yok. Yani var da garanti değil, uzun vade olduğu için. Hemen sizle birlikte toplam yağış miktarına bakalım hızlıca. Buraları hızlı geçeyim. Bakın bugünkü yağışın gelmesiyle birlikte yağış miktarımız artıyor biriken, özellikle Muğla Denizli hattında bakın bu yağış birikimleri oldukça fazla. Antalya'da fazla, sonra İzmir, Manisa, Çanakkale, Balıkesir, Bursa hattında da yağış birikimimiz bayağı fazla. Bakın sonra Karadeniz'e gelen yağışlarla birlikte toplam yağış miktarının ne kadar arttığına bakın. Özellikle Giresun, Trabzon, Rize, Artvin hattında bu yağışlarımız fazla birikmiş. Bir de Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu hattında da fazla birikim olmuş diyebiliriz. Bir de son olarak da sizlerle birlikte 1500 metre sıcaklıklarını inceleyelim. 1500 metre. Bakın bu yağışların gelmesiyle birlikte İstanbul civarlarına kaç derecelik? 3-4 derecelik bir 1500 metre sıcaklığı oturuyor. Bu yani tüm İç Anadolu bölgesine, Güneydoğu Anadolu bölgesine, Ege bölgesine etkiliyor. Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'i de etkiliyor. Yani o bölgelerde oturuyorsanız bu serinlemeyi hissedeceksiniz. Bayağı yani 2 metre sıcaklıkları 6 dereceye kadar düşebilir. Bakın biraz daha ilerlettiğimde o sistem tüm ülkemizi etkisi altına alıyor. Tüm ülkemizi etkisi altına alıyor soğuklar. Her nerede yaşıyorsanız olun bu soğumayı hissedeceksiniz. 10 Ekim Cuma sabahında. Bakın o kar yağışlarını gösterdiğim tarihte de bakın kuzeyden bir soğuk hava atağı ülkemize vermiş. O yüzden de bu soğuk neticesiyle yani 2 derece falan vermiş 1500 metre sıcaklığı. Bu da Doğu Anadolu'da kar için yeterli bir sıcaklık denilebilir. Bu yüzden de kar yağışı göstermiş GFS model. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki video ile görüşmek üzere. Bay bay.